Arkadaşlar merhaba. Artık yasa çıkıyor. Bilgi kirliliği de yayıldıkça yayılıyor. Şu bir bölü sekiz olayını bir konuşalım. Öncelikle videoyu paylaşır ve beğenirseniz çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Şimdi Now'da yayınlanan haberi hemen paylaşayım.
Yeni düzenleme otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle cezaevinde olan hükümleri kapsıyor. Kapalı cezaevinden üç yıl erken açık cezaevine geçebilme hakkı getiriyor düzenleme. Asıl dikkat çeken madde ise cezasını sekizde birini cezaevinde geçirenlerin tahliye edilecek olması. Yani on iki yıl ceza alan bir hükümlü yaklaşık dokuz ay cezaevinde yattıktan sonra tahliye olacak.
Şimdi burada saçma sapan bir haber yapmışlar. Yani. Saçma sapan bir haber. Ee, <laughs> diyor ki işte bir bölü sekizini yatan dışarı çıkacak. Ya bu ne kadar, ya şimdi laf söyleyeceğim de yani ne bu saçmalık. Bir kere örtülü af çıkıyor diye bir saçmalık çıkardı. Ya hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Hiçbir şeyden. Ya da bilerek yapıyorlar. O daha kötü ya. Bu örtülü af falan değil. Ve yeni verilen bir şey de değil. İki senedir millet boşu boşuna içeride yatıyor. Sen söyleyeceksen bunu söyle. Bunu bile bilmiyorsunuz. Bu iki sene önce çıkmış olan yasanın normal haline çekilmesi. Başka hiçbir şey değil. Tamam, iktidarı kötülersin. Benim de A K P ile uzaktan yakından işim olmaz da. M H P ile de olmaz. Ya onu kötüleyeceğim diye de böyle ota boka da haber yapmayın ya. Yok örtülü af çıkıyormuş da bilmem neymiş. Kardeşim bu iki sene önce çıktı. İki senedir millet içeride boşu boşuna yatıyor. Onu düzeltiyorlar şu anda. Haberi vereceksen böyle ver. Ondan sonra da yok neymiş bir bölü sekizini yatıp çıkacakmış. Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun sen? Bunların hesabına bakarsan işte sekiz yıl cezası olan kişi yatarı bir yıl olacak ya. Kafaya bak ya. Kafaya bak. bir bölü sekizini yatıp çıkacak diyor bu. bir. on iki yılı da dokuz ay olarak hesaplıyor. O da on ikiyi yatarını hesaplıyor önce altı ay. Onun bir de bir bölü sekizini alıyor. Vay anam vay. Vay anam vay. Böyle saçma sapan bilgisiz tipler haber yapıyorlar işte. Ondan sonra yayılıyor gidiyor. Yayılıyor gidiyor.
İşte neydi o, Alican Uğur'du galiba. İşte bir muhabirleri var. Daha önce e, paylaşmıştı. Bir ayı geçti sanırım. Herkes orada soruyordu. Sadece cezaevindekiler mi faydalanacak falan. Ya öyle bir saçmalık olmaz falan dedim. Daha sonra o düzeltti zaten. Öyle bir şey değil, herkes faydalanacak diye. Sizin konuştuğunuz şeyler size basit geliyor olabilir. Milletin hayatıyla alakalı bunlar. Hayatıyla alakalı. bir bölü sekiz olayı bakan zaten aylardır ne diyor? Herkes girecek kardeşim diyor. Ceza alan herkes cezaevine girecek. Bir günde olsa diyor cezaevine girecek. Sonuna kadar da destekliyorum. En baştan söyledim. Ceza al diyeceksin, gireceksin kardeşim oraya. Bir günde olsa gir. Oranın pisliğini gör. Daha büyük suç işleme. De ki burada yatılmaz kardeşim. Orayı bir gör yani, gör. Herkes görsün. Suç işlediysen gir kardeşim içeri. Bir gün, bir hafta, bir ay veya bir yıl her neyse. Öyle yatar yok, hadi yürü git. İstediğini yap. E, onun e, süresi doldu. Ondan sonra bir suç daha işte. Nasıl olsa bunun da yatarı yok. Oh ne güzel iş ya. Vallahi ne güzel iş. Mesela tekerrüre falan kızıyorsunuz ya. Bunu yapanlar var. Bunu bu şekilde yapanlar olduğu için hasbelkader işte saçma sapan suçlardan tekerrüre düşenler de yanıyor. Bu ülke böyle. bir bölü sekiz olayı herkes içeri girsin. Bak sekiz gün mü cezan var? Bir gününü yat kardeşim içeride diyor. Bakan bunu kırk kere söyledi. Bunu getireceğiz dedi. Ama Now'daki habere bakarsan sanki bütün yatarlar bir bölü sekiz olmuş. Ki onların hesabına bakarsan dediğim gibi on ikinin yatarını alıyor altı yıl. Onun bir bölü sekizini alıyor. yetmiş iki ayın bir bölü sekizini alıyor dokuz ay. Yani bir bölü on altı yatırıyor anasını satayım. Lan ne güzel kafa ya. Vallahi ne güzel kafa. İktidarı eleştireceğim diye saçma sapan haberler yapmayın kardeşim. Yapmayın. Adam gibi haber yapacaksanız yapın. Çünkü burada binlerce kişinin hayatı söz konusu. Bu kadar. Görüşürüz.